Merhaba arkadaşlar. Motorumuz beş yüz kilometreyi geçti. beş yüz elli kilometreye geldi. O e, Şubat'ın birinde almıştık galiba. Bir süre kış mevsimi yüzünden bekledi. Ondan sonra binmeye başladık. Memnun muyduk? İlk iki yüz elli kilometre hiç memnun değildik motordan. Neden memnun değildik? Çünkü üstünde elli C C ile geldi. Kesinlikle gitmemekte ısrar ediyordu. Çok fazla yakıt tüketiyordu. Daha fazla dayanamadık. Ne yaptık? seksene yükselttik. Neler değişti seksene yükseltince? Performans kesinlikle değişti. İkiye katladı diyebiliriz. Ee, elli kilometreyi zor bulan motor yetmiş beş seksen kilometreyi düz yolda bulmaya başladı. Yakıt tüketimi düştü. Yakıt tüketimi düştü çünkü motor daha fazla gaza ihtiyaç duymuyor. Yokuşlara çok rahat çıkmaya başladı. Tek kişi e, zorlandı yokuşları zaten çıkarken yüz doksan kiloya kadar iki kişi yokuşları, dik rampaları çıkmaya başladı. E, mutlaka seksene çevirmek lazım alır almaz. Yani rodaj e, bir süre tamamlanmalı. E, ne yaptık ilave olarak motorumuza? Şöyle bir cam taktık. Neden taktık bunu? Çoluk çocukla bindiğimiz için. Önden rüzgar çarpmasın diye en küçük boyunu aldım ben bunun. Neymiş bu? A B V diye bir marka. yüz on liraya mı ne almıştım o zaman için. Ee, beğendim mi? Beğendim ama tabii orijinal olmadığı için başka çare yok. Bu fazla sallanıyor lakalarda. Şu anda gayet sert ama e, sert lakalara girdiğinizde bu sallanıyor. Ne oldu? Şuradan bu parça kırıldı. Artık gittik yenisini aldık. Biraz daha sıkıştırdık. İlk zamanlar aynalar ayar tutmadı bunların sallantısından. Eğer bu e, şuraya monteli bir şey olsaydı bu kadar sallanmayacaktı. Yani rüzgarı kesiyor mu? Kesiyor. Amacına ulaşıyor. Hatta yerinden kırıldığı için indi. Şuradaki boyayı çizdi. Memnun muyuz? E, orijinal olmadığı için idare eder. Fiyatına göre memnunuz. Takması biraz karmaşık. Şöyle bir göstereyim ben size.
E, takıyorsunuz. Yani elinden iş gelen kişiler yapabilir bunu ya da bir motorcuya taktırırsınız. İkinci olarak Topcase denen arka çantayı taktık. Onu da gösterelim hemen. E, otuz üç litrelik Mefatek denen bir şey taktık. He, memnun muyuz? E, işte hiç yoktan iyidir. Şöyle açabilirsek eğer. Kask sığar buna. Tam boy kask sığar. Bir tane sığar tabi. Gelirken kırık geldi kapağı. Ee, kendim tekrar monte yaptım. Bunu böyle bastırmayacaksınız. Şuradan bastırıp kendini inmesini bekleyeceksiniz. Yani ne oldu? Bunu takınca eşyaları daha kolay yükledik. Ee, yalnız bu biraz fazla ses çıkarıyor. Sağını solunu ben bunu yalıtım yaptım. Ee, çantayı basitçe çıkarabiliyoruz. Şu şekilde göstereyim ben size. İşimiz olmadığında bunu buradan alıyoruz. Böyle oluyor. Şu zemin ses yapıyor. Geri takmak için yine böyle koyuyoruz. Tam yerine oturttuktan sonra üstten bastırarak yerine geçmesini sağlıyoruz. Bu şekilde sağlam oluyor. Ha, ben benim bulunduğum yer biraz fazla çukurlu, lakalı bir yer. O yüzden çok ses yapıyor ama asfaltta kullanırsanız e, ses çıkarmaz fazla. İşini görüyor. Yani yüz on lira bir şeydi. Bu da herhalde doksan yüz lira bir şeydi. Kırık geldiği için uğraşmadım bile. Kendim tamir ettim. Ma alabilirseniz markalı alırsınız, memnun kalırsınız. E başka ne oldu? beş yüz kilometrede motorda beş yüz elli ikiye gelmiş. Ben bunun bir defa yağını değiştirdim. En iyisini kattım. Castrol'ün yağından kattım. Ee, ön frenden ses geliyor. Tabi servise gitmediğimiz için, bakıma gitmediğimiz için bilmiyoruz. Teker dönerken bir ses çıkarıyor. Arada çıkarıyor, arada çıkarmıyor. Ne zaman çıkardığı da belli değil. E, motor genel olarak iyi. Yani Çin mallarına göre iyi. E, bir Honda, bir e, Suzuki değil tabii ki ama işinizi görür. Fazlasıyla görür. Fiyatına göre iyi. Biz fiyatına göre değerlendiriyoruz zaten. Ben memnun kaldım. Çok kolay dökülecek bir şeye benzemiyor. Hani beş yüz kilometrede nereden anladın diyebilirsiniz. E, diğer Çin malı motorları da gördük. Yani iki yüz ellisinde, iki yüz elli kilometredekine de bindik. Onların her yeri böyle kırılacak gibi duruyordu. Bu biraz daha sağlam. Şimdilik memnunuz. seksenlik yaptık. Yakıt tüketimi azaldı. Gayet seri. E, her şeye yani gaz tepkileri hemen cevap veriyor. Arada bir rolantide ayarsızlık yapıyor. Hava ayarını, rolanti ayarını yapmak lazım. İlk marşta alıyor zaten. Şöyle yapalım hemen. Gaz vermeyeceğim size göstermek için. Frene basıyoruz. Çalıştı. Motor soğuk, daha ilk defa çalıştırıyorum. Dünden beri. İlk seferde çalıştı. Ayarı düzgün olduktan sonra hem yakıt tüketimi az olur, kapatalım. Hem yakıt tüketimi az olur hem de ilk marşta çalışır. Sorun çıkarmaz. Şimdilik bu kadar. Ee, alanlara hayırlı uğurlu olsun. Kazasız belasız diyelim. Hoşça kalın şimdilik.